Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Bu dersimizde sizlerle beraber 5. sınıf Türkçe ses bilgisinden bahsedeceğiz. Aslında şu anda olduğu gibi gündelik hayatta konuşurken bu sesleri nasıl oluşturuyoruz? Bundan da söz etmiş olacağız. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Ses bilgisinin içerisinde neler var şöyle bir düşünmemiz gerekiyor. Bildiğiniz üzere alfabemizde 29 tane harf var. Burada sesli ve sessiz harfler olarak karşımıza çıkacak. Birazdan detaylıca göreceğiz. Eğer sizler de bu konuyu ve diğer konuları daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz hocamanlatır.com sitesini ziyaret ederek canlı ders paketlerimizi inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Bakalım bu derste neler varmış? Bu derste ünlü düşmesinden söz edeceğiz. Tabii ki öncelikle ünlü nedir? Buna da bir bakmış olacağız. Ünsüz yumuşamasından bahsedeceğiz. Ünsüz harflerimiz nelerdir? Bunlardan da söz edeceğiz öncelikle. Ünsüz benzeşmesi, bir diğer adıyla sertleşmesi, ünlü daralması ve ünsüz türemesi dediğimiz ses olaylarımız var. Hadi gelin bunları şöyle bir incelemiş olalım beraberce. Öncelikle ünlü düşmesi nedir? Şöyle bir bakalım. Şimdi bildiğimiz üzere Türkçemizde 29 tane harfimiz var. Bu harflerden 8 tanesi ünlü harf. Ne demek ünlü harf? Şöyle bir düşünelim. Aslında harf nedir? Daha doğrusu ses nedir? Bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Bizler dilimizi kullanırken önce bir ses oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz bu seslerde ise peki nasıl yapıyoruz? Şöyle bir düşünelim. Nefesimizi burnumuzdan aldık, akciğerlerimize ilettik, değil mi? En temelden başlayalım. Daha sonra bunu artık ki bütün aslında canlı varlıklarda görüyoruz zaten. Sese çevirmek için nefesimi aldıktan sonra geliyorum ta burada bakın. Hissedin bunu. Tekrar verirken A diyorum mesela. Burada A derken elinizi buranıza koymanızı istiyorum beni izlerken. Koyun bakın. A dediğimde sanki gitarın telleri gibi burada titreyen benim ses tellerim var. İşte bu ses tellerinde takılmayanlar sesli harfler. Daha doğrusu burada bir engelle karşılaşmayanlar. Peki sessiz harf ne demek? Onu bir düşündüğümüzde ise aslında sesi çıkarırken bu tellerden geçerken herhangi bir engele takılmayandır. Ne demek takılmayan? Sesi çıkarıyorum A, E, I. Bakın herhangi bir engele takılmıyor. Fakat bir de B demeye çalışalım. B. Ağzımız, dudaklarımız birbirine değmeden B harfini çıkaramayız. İşte burada engele takılıyor. Hangi engel o? Dudak, diş ya da dil engeli. O yüzden biz bunlara sessiz harf diyoruz. Bakın C, C dediğimde dilim üst damağıma baskı yapıyor. Diğer türlü söyleyemem. Z, Dilim ön dişlerime doğru yine baskı yapıyor. Yine sessiz harf. Ama O hiçbir şeye baskı yapmadı. Engel yok. Eğer tellerden direkt geçebiliyorsa ünlü, geçemiyorsa ünsüz. Şimdi bu bilgiyi cebimize attık. Şimdi ünlü ünsüz ayrımını yaptığımıza göre ünlü düşmesi nedir? Nasıl oluyor da düşüyor? Aslında bazı kelimeler zamanla söylene söylene söyleniş kolaylığı oluşturabilmek amacıyla hop ne oluyor? Ortadan kayboluyor. Mesela bakın öncelikle şöyle bir dar ünlü nedir? Onu da bir görmüş olalım. I, I, U, Ü dediğimiz harflerimiz dardır. A, E, O, Ö. Bunlar ise geniştir. Bakın darlar burada yazıyor. Genişler burada. Hocam ben bunu nasıl ezberleyeceğim hatırlayamıyorum. Hatta daha önceki senelerde de gördük ama unutuyorum diyenler için çok basit. Hiç ezber yapmıyorsun. A, bakın ağzımın konumu daha açık, daha geniş. E, ama bir de İ diyelim mi? İ, bakın ağzım düz oldu. Hatta şunu deneyelim. U, bakın yuvarlak olsa bile çok dar. Ama O daha geniş. O zaman A, E, O, Ü, Ö, bunları ezberlemiyorum, geniş diyorum. I, I, U, Ü dar diyorum. Peki bu ne işime yarayacak? Herhangi bir iki heceli kelimede ünlü ile başlayan bir ek alma durumu varsa ikinci hecedeki dar ünlü, yani şunlardan biri hop hadi ben gidiyorum deyip düşebilir. Mesela bakın ağız dediğimizde burada I eki alsın, ağzı, ağzım. Şöyle demiyoruz ki ağızım. Belki eski senelerde bunu kullanıyor olabilirlerdi. Ağızı, ağzım, ağızım. Belki bunu bu şekilde kullanıyor olabiliriz. Ama dil her zaman kolay olanı tercih eder. Dilde kolaylaşma dediğimiz bir şey vardır. Dolayısıyla ne olmuş? Artık orayı söylemeyelim, gerek yok. Zaten varla yok arası demişiz ve orayı düşürmüşüz. Ağız, ağzı olmuş. Burun, um eki aldığında burnum olmuş. Burunum demiyoruz, burnum diyoruz. Yani şuradaki u hop düşmüş. Buradaki ı hop düşmüş. Akıl, aklı haline gelmiş diyebiliriz. Yani bazı kelimeler sesliyle başlayan ek aldığında ne oluyor? İkinci hecedeki dar ünlüm, yani şunlardan biri bay bay deyip gidebiliyormuş. Peki ünlü düşmesi, bir diğer adıyla hece düşmesini birazcık oturttuk. Sorularla zaten pekiştirmiş olacağız. Şimdi gelelim ünlü daralmasına. Bakın görüyor musunuz, burada bir A harfim var, spor yapıyor, zayıflamaya çalışıyor ve sanki bunu böyle şey gibi düşünün. Öncesi sonrası gibi. Hop zayıflamış, I'ya dönmüş. Sanki böyle A'nın şu koca göbeği gitmiş. Çünkü A aslında geniş bir ünlüyken, bakın A demiştim, geniş. I dar bir ünlü. Yani A zayıflamak isteyerek I'ya dönerse ya da benzeri şeylere, o zaman biz burada ünlü daralması vardır diyeceğiz. Peki niye ünlü daralması yapıyoruz? Yine söyleniş kolaylığı için. Mesela başlıyor demeyiz, değil mi? Başlıyor zor da bir ifade. Başlıyor deriz. Bunun nedeni ne biliyor musun? Buradaki O'ya aslında benzemeye çalışmaktır. A diyor ki hadi ben söyleniş gereği ona birazcık daha benzeyeyim.
Başlıyor şeklinde oluyor. Bekliyor değil, bekliyor. Bakın E neye döndü? İ'ye, zayıflamış artık, daralmış, ünlü daralması. Oynayıyor demeyiz. Burada sadece bu arada yor eklerini aldığında görüyoruz. Eğer A, E bu seslerle biten bir kelimem varsa ve üstüne yor eki alıyorsa o zaman diyor ki misafir geliyor yanıma, benim güzel görünmem lazım, zayıflayacağım biraz diyor. Zayıflıyor, daralıyor ve artık başlıyor değil başlıyor. Bekliyor değil bekliyor. Oynuyor değil oynuyor'a dönüşmüş oluyor. İşte biz bir olaya ünlü daralması adını veriyoruz. Geldik ünsüz yumuşamasına. Ünsüz neydi bir hatırlayalım mı? Elimi buraya koydum. Çok titreyenler K, bakın K fazlaca bir titreme oldu. Ayrıca dilim ve damağım arasında bir iletişim engeli oldu. K var. O zaman demek ki bu yine nedir? Ünsüzdür. Hatta bir de dilimizde burayı daha çok titreten sert ünsüz dediğimiz ünsüzlerimiz vardır. Onları da ketçap olarak kodlayabiliriz. K, T, Ç, P, K, T, Ç, P deneyebilirsiniz. Bakın burada olduğunca aslında daha fazla bir titreşim meydana geldi. Bir de şunları deneyelim mi? B, C, D, G. Hayır, bu sefer fazlaca bir titreşim olmadı. Çünkü bunlar sert ünsüzler. Bunlar diyor ki ben çok sertim diyor. Dışarıdan çok böyle sert görünüyorum. Benim birazcık yumuşamam lazım. Daha naif görünmem lazım diyor. O yüzden yumuşama yoluna gidiyor. K oluyor mu bize G ya da yumuşak G? Bu ikisinden birine dönüyor. Bak K derken sertti. G yumuşak G değil. T neye dönüyor? D'ye. Ç, C'ye. P, B'ye dönüyor. Ketçap'taki bu kelimeler işte bu şekilde yumuşuyor. Peki bunları nerede görüyorum? Eğer sert ünsüzde yani K, T, Ç, P'den biriyle biten bir kelimem varsa ve ardından ünlü bir harfle başlayacak ek alıyorsa diyor ki ben diyor çok sert görünüyorum. Ortamın havasını çok bozuyorum. Çok gergin bir hava yaratıyorum. Hemen birazcık daha yumuşamam lazım diyor. Ve bu şekilde bir dönüşüme giriyorlar. Biz buna ünsüz yumuşaması ya da değişimi diyoruz. Bakın niye yumuşama diyoruz? Çünkü sertten yumuşak ünsüzlere hop geçiş yapmış oluyoruz. Bunlar da yumuşak ünsüzlerimizmiş. Kitap. Bakın ketçaptaki P ile bitmiş ama I ile başlayan bir ünlü ek almış. I ünlüsünü. Kitabı olmuş. P, B'ye yumuşamış. Ağaç, ağaca olur. Ağaça demeyiz ki. Ağaca deriz. Ç, C'ye dönmüş burada. Bakın burada P, B'ye dönmüştü. Çocuk derken K yumuşak G'ye dönüyor. Çünkü çocuğu dediğimde çocuku demem. Çocuğu demem gerekiyor. Burada da K harfim Yumuşak G'ye hop yumuşamış. Neymiş bunun adı? Ünsüz yumuşaması, bir diğer adıyla ünsüz değişimiymiş. Bu da hallolduğuna göre bakın ne kadar basit aslında değil mi mantığı oturtturduktan sonra. Gelelim bir diğer başlığımıza. O çok meşhur fıstıkçı Şahap kimdir? Hadi gelin beraberce şöyle bir görmüş olalım. Aslında fıstıkçı Şahap yıllardan beri söylene gelen sert ünsüzlere verdiğimiz addı. Az önce ketçaptaki KTÇP de buna dahildi. Şimdi de bakın F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Aklımızda kalması için biz bunu şöyle kodlamışız. Fıstıkçı Şahap olarak kodlamışız. Dolayısıyla eğer bunlarla biten bir kelimen varsa ve B, C, D, G ile yani yumuşak ünsüzlerle bir ek alırsa diyor ki ben de sana benzeyeceğim diyor sert ünsüz yumuşağa. Aslında yumuşak ünsüz serte diyor. Hadi ben de sana benzeyeyim, senin gibi olayım diyor. Ve böylelikle ünsüz sertleşmesi meydana geliyor. Hocam hiçbir şey anlamadım, çok karışıkmış diyenler durun. Henüz örneği görmediniz çünkü. Bakın simitçi. Bakalım beraberce zamanla ezberleyeceksiniz. Şu an ezber yapmaya çalışmayın. Simitteki T fıstıkçı Şahap'ın içinde var mı? Bakın hemen görelim. Var. Bakın T. Tamam. C aldığında buradaki C diyor ki ya diyor ben de senin gibi olacağım diyor. Simitçi değil de simitçi değil de simitçi olacağım. Ç Ç'ye dönecek, C Ç olacak ve böylelikle sertleşme meydana gelecek. Ya da sınıfta derken F fıstıkçı Şahap'ın zaten en vazgeçilmez harflerinden bir tanesi. Sınıfta demem de F ile bittiği için yine buradaki harflerden birini almak isterim. T'yi. Çünkü D yok burada. Sınıfta olur. Atkı. Atmaktan gelen bir kelimeydi bu hatırlarsanız. Taktığımız atkılarımız var ya. Biz buna atkı demeyiz. T ile bittiği için yine buradaki harflerden birini K'ye almak istiyoruz. Atkı olur. İşte yıllardan beri söylene gelen fıstıkçı Şahap'ın aslında sihiri bu. Hadi geldik bir diğer şöyle etkinlikle pekiştirme sayfamıza. Şimdi burada demiş ki aşağıda verilen kelimelerin ek almış halini tabloya yazınız. Çok basit. Artık bu noktada sizler de yazabilirsiniz. Bakın birinciyi ben bir yapayım, beni bir izleyin. Diğerlerini hemen yoruma sizler de yazın. Bakın ne diyor? Aş ve C eklerini aldığında ne olur? Şöyle mi olur sizce? Aşçı. Şu an doğru mu yaptım? Fıstıkçı Şahap'taki Ş var. Diyor ki senin benim yanıma C gelemez diyor. Ben fıstıkçı Şahap'taki Ş'yim. Eğer ben bununla bittiysem yanıma da bu harflerden biri gelecek. Yani Ç olacak burası. Olacak bize şöyle düzelteyim. Aşçı olacak. Yani yemek yapan kimse anlamında. Hadi artık bu çok basit. Keşifi sizler yapabilirsiniz. Keşifi nedir? Keşfetmekten geldiğini biliyoruz bakın bunu.
Değil mi? Eğer ben keşifi dersem buradaki i'nin hop gittiğini bileceğim. Keşfi olacak. Omuz u demem. Buradaki u düşer. Omzu olur. Yiyor demem. Şu zayıflamak istiyor yoru görünce. Diyor ki yanıma diyor yor gelecek, daha güzel görünmeliyim. Yiyor olur. Söylüyor demem. Buradaki e yine o yoru görünce ne yapacak? Yine daralma yoluna, zayıflama yoluna gidecek. Söylüyor olacak. Bence sizler de birçoğunu doğru cevapladınız. Bu noktada tebrik ediyorum. Eğer yapamadıysanız da problem değil. Konuyu yeni öğrendiniz. Alıştıran, pekiştiren, zorludan sonra daha rahat bir şekilde konuyu anlayacağınızı düşünüyorum. Hadi o zaman alıştıran sorumuz şöyle bir karşımızda çözelim beraberce. Karnım çok acıktı cümlesindeki karnım kelimesinde hangi ses olayı vardır? Ne yapacağım? Karnım sözcüğünün bir kökünü tahmin etmeye çalışacağım. Karın sözcüğünden gelmektedir, değil mi? Karındır. O zaman üstüne ım ekini aldığını görüyorum. Ama burada sizce de bir ses kaybı olmamış mı? Şu nerede? Bu yok. Çünkü kelime artık karnım olmuş. Demek ki bu ünlü bir harf. Ünlü bir harf hop yok olduysa biz buna ne diyeceğiz? Ünlü düşmesi vardır diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız A şıkkı. Hadi pekiştireni sizler de çözeceksiniz. Bir bakın bakalım sorumuza cevabımız ne olabilir? Aşağıdaki kelimelerin hangisinde ünsüz yumuşaması yani değişimi vardır? Hatırlayalım mı bir kuralımızı? Ketçap olarak kodlamıştık. KTÇP seslerinin şöyle G, D, C ya da B'ye dönmesinden meydana geliyordu. Tek tek bir bakalım. Yastıkta derken K ile bitmiş fıstıkçı Şahap'taki, T ile başlamış. Burada ünsüz benzeşme yani sertleşmesi var. Yumuşama yok, gitti. Bunu eledim. B şıkkında simitçi derken T'den Ç'ye olduğunu görüyorum. Burada da ünsüz sertleşmesi var. T ile bitmiş, Ç almış. Ama kitabı derken kelimenin aslının kitap olduğunu, üzerine de I eki aldığını, bu nedenle P harfinin B'ye yumuşamasını görüyoruz. Bize de bunu soruyordu zaten. O yüzden C. Ama D'de ne varmış çok merak ettim. Hadi bir de D'ye bakalım. Bekliyor'daki kelimemin kökü beklemek, üzerine yor almış. Eğer yor alıyorsa ne yapıyordu? Bizim E zayıflamak istiyordu. Ne oluyordu artık kelime? Bekliyor oluyordu. Yani şu E hop i'ye ne yapmış? Daralmış. Ünlü daralması var. Ama bana bunu da sormadığı için bu da gitti. Cevabımız C şıkkı olacak. Gelelim bakalım zorlu soruya. Bu soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte gerçekleşen ses olayı yanlış verilmiştir diye sormuş. Bakalım hangisinde yanlış? A. Topu arkadaşına hızla fırlattı. Fırlattı dediğimizde T yanına bir daha T şeklinde almış. Sert ünsüzdü. Bu da bunu bu şekilde aldı. Yani benzeşme, sertleşme olmuş. Burası doğru.
B şıkkında bahçedeki çiçekleri her gün suluyor dediğimizde ise ne görüyoruz burada? Sudur aslında. Sudan sulamak olmuş ve yor almış. Ha, demek ki gerçekten suluyor derken buradaki A ne olmuş? U'ya daralmış. Gerçekten de daralma var. Bu da doğru, bu da gitti. C, çantasını sınıfta unuttu demişiz. Unutmaktaki T kendiyle benzer bir şey almış, benzeşmiş. Do almamış da to almış, doğru. Fakat D'de ise elindeki kağıdı yavaşça katladı. Burada kat sözcüğü katlamak olmuş ve d olmuş. Hiçbir ses olayı yok burada. Bırakın yumuşamayı. Herhangi başka ses olayı da yok. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Zorlu soruyu da hallettiğimize göre şimdi ne sırası? Sizlerin sırası. Sırada bir altın sorum var. Altın soru zor seviyedeki sorular diyebiliriz. Ama bence sizler rahatlıkla çözebilirsiniz. Konuyu dikkatli bir şekilde eğer dinlediyseniz. Çözdükten sonra cevabınızı yorumlar kısmına atabilirsiniz. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.